Üzüntüden ne dediğimizi bilemedik.
Alın çocuğunuzu şarj aleti gibi orada burada bırakmayın hocam. Hırlısı var, hırsızı var. Yazıktır küçücük çocuğa.
Haklısınız beyefendi. Çok özür dileriz. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağız.
Unut unutma kardeş. Beni ilgilendirmez. Millet de iyice kafayı yemiş arkadaş ya. Çoluk çocuğu dışarıda bırakıyor. Hayır, hırsız alıp götürse kim bilir ne olacak. O ailenin perişanlığını düşünemem bile.
Biz çocuk arıyoruz da var mı sizde?
Yok lan, değildir. Adam temiz birine benziyordu ya. Bir, bir dakika lan. Ulan hırsıza ellerimle çocuğu verdim. Buna izin verirsem yedi cümle alem beni kondiklesin.
Bunun tadına bak! Aptal herif koskoca arabadan hızlı koşacağını sanıyor. Ha!
İn lan arabadan <laughs> alesi.
Abi çocuğu vereyim ne olur bana zarar verme abi. Abi bokunu yiyeyim, çok korkuyorum.
Çocuğu vermen için iki saniyen var.
Emrin olur abim. Buyur abi.
İyi misin bakalım küçük kurindim? Senin ananı bulacağız oğlum. Sakın merak etme. Şimdi sen burada dur. D S abin iki dakikaya bir şey yapacak, tamam mı? Çok kısacık.
Bu saatten sonra imkanı yok, bana yetişemez mankafa.
Bir adet lahmacun kira siparişi. Biz sana bir tasma takalım ya. Kaybolursan tasmadan bize ulaşsınlar. Değil mi lan? Ha, şişman Rambo da geldi. Leylekler getirdi aga. Adres karışmış, bize gelmiş bu meymeretsiz. İade edeceğiz anasını satayım.
Ne oluyor burada?
Yavrum neredesin sen?
Hop dur orada. Bu çocuğun senin olduğuna dair bir kanıt var mı?
Var var kimliği. Olmaz mı bak?
Şşt, Burindi bak ananı bulduk. Artık bir de hesabına teşekkür edersin ha?
D, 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 D,
Durun lan durun. Adımı söyleyecek. Adımı söyleyecek.
D, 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 Tatos teyze.
Sensin lan Totoş. Ananın yanında dövmeyeceğim sanma. Vallahi roket atarım, mermisi niyetine kullanırım seni. Bak nasıl şakadan anlıyor, görüyor musun Tiki? Biz sana eşek deyince tenis topu gibi oradan oraya sektiriyorsun.
Hani hırsız nerede?
Abi o az ileride köşeye geçmiş ağlıyor ya. Artık siz gerisini halledersiniz memur bey.
Allah'ım artık tövbe ettim, hırsızlık yapmayacağım. Hacca gideceğim, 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 hacca da hacca da hacca da hacca da hacca da hacca da hacca da.
Hadi kalk, karakola gidiyorsun.
Allah sizden razı olsun beyefendi. İki gündür kayıp çocuğumu sayenizde buldum.
Aman abla dikkat et, bunun gibi asiyetsizler kol geziyor.
Ufak bir dalgınlıkla oldu. Tekrar çok teşekkür ederiz.
Arada oynamaya gel, tamam mı lan? Şimdi eve kim götürüyor? Ulan hemen de altyapıyı yapıyorsun puş seni. Gel hadi gel. Of arkadaş, çok da alışmıştım bir şey ya. Gitmez üzdü valla. He? Ne yine mi? Hacı vallahi bana bakma. Gittim çocuğa verdim yesin diye. E şimdi bebeğe kurabiye verdik. Bizim de bir ödülümüz olmalı en nihayetinde.
Al bakalım tatlış oğlum.
Hangimize diyorum, ben mi o mu?
Önce Muhittin yiyecek.
Şşt, çok yeme bundan bak. Gaz yapıyor, dikkatli ol. Anne, ben altıma sıçtım.